Tamam.
Şu anda Nizip ilçesi Güzelköy mahallesinde bulunuyoruz. Güzelköy mahallesinde bakın burada aşağı yukarı on yaşında ağaçların olduğu yere patlatma çekiyoruz. Şurada ağaçların altın toprağın ne kadar sıkışmış olduğunu bakın. Burada toprağın şu kesekler toprak ne kadar sıkışmış olduğunu bakın. Nemli gibi görünüyor. Nemli gibi görünüyor ama çok da nemli değil. Bakın topraktan kesekler oluşmuş. Biz bunu böyle kırmadığımız sürece yağan yağmur sularını bakın yağan yağmur sularını bizim aşağı indirmemiz mümkün değil. Şuraya bakın. Şurada nasıl yeri çizip gittiğini görüyoruz. Bizim bu günlerde yağmurdan önce bunu mutlaka yapmamız lazım ki yağmur suyunu aşağı doğru indirebilelim. Şu aşağıdaki sert tabakayı böyle kırıp yağmur suyunu aşağıda depolamak zorundayız. Şuna bakın ya, sanki betonu çizer gibi çizmiş. Bunun üstüne de mümkünse dökebiliyorsanız bu patlatmadan sonra üzerine hayvan gübresi dökün. Öyle kışa girsin.